Questi dobbiamo ammazzarli, eh, preparati, ce l'hai l'arma?
beş yüz metre kaldı.
Oh, just let me drive, please, please. I'm not here to kill you, please. What? Do I want to join your squad? Hey, can you hear me? Yeah, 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 I can, I can join you, I can join you. Stop, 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 stop. How do, how do I join you?
Durumu.
How do I join you? How do I join you?
One of your teammates is joining a new squad.
Neredesin?
Valla buralarda bir yerde.
Havadasın amına koyayım. Nasıl kaldıracağım?
Bilmiyorum ki.
Benim ekranımı görüyor musun?
He, senin ekrandayım.
Görüyorsun değil mi? Havadasın.
Hmm. Sık bana amına.
Abi böyle saçma şey olur mu amına koyayım? Ha.
Sık bakayım düşüyor mu? Ya belki vur, vururlar beni.
Şeyler de geldi amına koyayım. Çantayı buraya getirmişler. Ananı sikeyim senin ben.
<laughs>
Abi oradaydı çanta. Buraya kaçtım, buraya getirmiş ya.
I'm gonna call it in, I'm gonna call it in.
Yeah, yeah, yeah.
E, yaşıyor mu havada hala?
Called it, called it.
Uh, jump, jumping, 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 jumping.
Efendim çantayı al silahı. Beni de onlar görüyor mu acaba ya?
The helicopter jump okay, come down.
Okay, okay, okay. I have flashes, I have flashes.
Okay.
Nice.
I got two more. Rowan, you have to jump with me, okay?
Yeah, okay, okay.
Ne yapıyor? Arabayla mı girecek içeri abi?
Konuş.
I stay because I had to save our brother.
Okay, okay.
Ah, uh, we can give the things to Roy. I come with you.
Don't fire bro. Don't fire.
Join, join bro, join.
Join us, join us.
Do- don't fire bro.
Join us, join us.
Don't fire. Aa, seni helikopter aşağı indirdi.
Vai, go, vai.
Join us.
Don't fire bro.
Butta la smoke dentro in quel cazzo di elicottero. Bye guys.
Flashing.
Nearby operators are looking for additional teammates.
Hadi gidin be.
Bye.
Aa, bunlar niye gitmiyor ya?
I'm gonna go save our brother.
Siktirin gidin.
See ya.
Don't fire bro.
Aa,
Aa, başka arabalar da geldi. Ananı sikeyim. Abi şu curcunaya bakıyor musunuz? <laughs> Ha?
Ben de orada havada, yarım metre havada kuzu gibi yatıyor.
Enemy operators extracted a weapons case.
Hı.
Amına kodumun çantalısı bütün milleti buraya doldurdu ya.
Aspetta, Fe.
Çanta ne oldu, hala duruyor mu?
Gittiler gittiler. Hacı sen yere indin, seni kaldıracağım da hala adam sesi var.
Diyor ya, sıkıntı yok, hiç kaldırmasan da olur amına.
Yo ben zaten kaçmak için seni kaldırmak zorundayım artık. Kaldık burada küçücük bir çalının içinde amına koyayım. Götüm de açıkta ha.
Ya, <laughs> İşte üzerine araba geçmedi iyiydi.
Ha, yanında çarpıp geçti. İleri itti beni, gördün mü?
Hı.
Yani sıyırdı geçti diyeyim çarpıp derken. Şöyle
O gelir arabayla ezersin onu.
araba sesi var amına koyayım.
Guarda, Fe. <laughs>
Lan konuşma sesi var. Ayağa kalkma, yere yat.
Silenzio radio. <laughs>
Sniper'ımı kim aldı ya?
Volevi tirarli giù quelli de- dell'elicottero?
Ay, ay konuşma sesi var, duyuyor musun sen? Silahlarını almışlar mı?
Sniper'ımı almıştım sen.
Ah, eh, io uno di quelli dentro l'elicottero l'ho craccato, quasi ucciso.
beş lira.
Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
Piano, faccio l'estrazione, va? Che forse è meglio.
A helicopter, man.
Ne yapıyorsun şimdi?
Duralım mı? Aha geldiler lan.
Oh, c'è gente, c'è gente.
Geldi adam solunda.
Solumuzda.
Where is? Uh,
Bak vuralım şunu.
Beni arıyorlar, where is diyorlar. Benim konuşmamı duyuyorlar.
Giocatori, uno ha chiamato... Uh, allora, laggiù c'è un bot. A sinistra c'è un giocatore che ha chiamato il coso, l'estrazione.
Ay, elim dokundu.
Ultra One, we're seeing increased activity
Ne oldu?
Silahın tetiğine bastım.
in the area. Stay sharp.
È lì. Quello è un giocatore, eh?
Don't shoot, don't shoot.
Mi stendo di qui.
Aa, moblar geliyor. Moblar bizi görür vurur. Onlar saklanmadan anlamıyorlar çünkü. Don't shoot bro. Don't shoot. Don't shoot. In helicopter. Don't shoot.
Ya bunlar o.
Visto?
Buraya bak.
Bro, uh, my helicopter.
Arrivo.
Don't shoot.
No.
Usta beni.
Sì.
Sen aşağı mı düşürdün kendini?
He. Atla atla. Bunu çektim mi? Bırak amına.
Koş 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 koş. Binebiliyoruz mu? Koş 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 koş. Binemedim mi?
Bilemedim ya.
Yeter artık be. Al acı onların item. Ananı kim ateş ediyor yine bana ya? Oo.
Usta şunun silahlarını bir alayım da.
Var mı güzelsin? İki kişi mi vurduk orada biz?
He.
Lan benim şeyim bitti. Mermim. Bir adam gelse hiçbir şey yapamayacağım ha.
Munition var, gel nerede?
Şeyin oradayım da. Ay silahı bıraktım.
Al.
All Ultra, Dino four is inbound for extraction. Be with you soon.
Şey lazım bana. S M G.
Abi munition attım ya. Aha.
Hacı macerayı gördün mü ama? <laughs> Bunun videosunu alayım ben.
Ultra One, Dino four. We're approaching the L Z.
Usta armorumuz ne yok ha.
Oo.
Bu sefer kaçıyoruz usta hiç. Helikopterini vuran bileni sikiyorlar hep.
Abi kim ateş ediyor böyle?
Çatıda orospu çocuğu vurdum onu.
Dino four is holding at the extraction point.
Usta gel gel. Gel gidelim bu sefer amına koyayım.
Koş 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 koş.
Atla.
Dino four to actual. All objectives and personnel secure. R T B at this time.
Hacı adamlara ben ateş etmeyecektim. Sen niye daldın adamlara? <laughs>
Adam bana ateş etti.
Gördü mü seni?
He.
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area.
Neyse yanımda şeyle gittim usta.
Advise moving to an extract point.
Neyse bunu Survivor diye kaydedeyim ben.
Large bag'ten üçlü şey de aldım giderek. Large çantayla.
Oh.
Helikopter olmasa ben daha çok beklerdim havada.